Oğlum her tarafta cesedim olmasına rağmen birazcık hile yapıp <laughs> kaybetmeme rağmen, oyunu unutmamış olmama rağmen Allah'ım çok pis fake attın.
Allah var. Oğlum nasıl bir atış?
Çok pis fake attın ama haksızlık bu, biliyor musun?
Yoruldun demek ki.
Sen de yorulmuşsun bakıyorum.
Yo, ben yorulmadım.
Aa, vurdu.
Kanka fazla koşma bence çünkü ben daha hızlı koşuyorum.
Abi.
Öl artık, öl.
<laughs> Ulan her yine öldüm ya.
Öl. O bacaklar gidecek. Of, biri gitti. Hadi. Yes, iki bacak gitti. Bacaksız pezevenk.
Abi adam değiştirdi ya.
Efendim.
Olmaz ama böyle kalan.
Bence git. Kaçtı ya. Bence bana.
Kaki. <laughs> Dizi. Aa vurdu. Oğlum sen kimsin lan? Oğlum ben bunu niye blok atmaya çalışıyorum bir kere?
Of, girdi.
Girecek tabi. Abi. Abi beynimden girdi. Red maçta.
Abi.
Bota okçu gel lan.
Hı?
Okçu gel okçu.
Tamam, ben de okuyacağım.
Hadi.
Accept. Challenge. Niye başlamıyor?
Hadi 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 hadi. Okçulukta daha beni kimse yenemedi.
Map değişti.
Gerçekten mi?
Hı.
İyi ya. Güzel. En azından map değilsin. Da yine ben senin ölümünü alacağım. Bunu bil.
Cobra is gaming ging pending.
<laughs>
Hadi.
Hadi. Okçu.
Challenge. Challenge alıyorum. Kabul et artık.
Ecep, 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 Ecep. Abi okçusun değil mi? <laughs> Yanlışlık olmasın şimdi.
Hı hı. Bölümün olacağım oğlum. Gözüne şey sokacağım. Bunun adı neyse, kanca.
Neredesin lan?
Where is you?
Beni görüyor musun?
Ne? Ha, seni I see.
Abi okçu ol dedim değil mi sana?
Okçu zaten.
Bak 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 bak. Kalkanı çekmiş ciritle koşuyor ama ben bunu saymam ki.
<laughs>
Dedik uzaktan ya.
<gasps> Selamünaleyküm.
AS. Bak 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 bak. Mesela bu olmadı şimdi. Bak kalkan var ama ben bunu saymam ki abi. Ya haksızlık yapıyorsun.
Abi ben kalkan.
Abi haksızlık yapıyorsun ama. Okçu ol dedim, kalkanla cirit giriyor. Bu bence bu adilik.
<laughs> Hadi bu da okçu çünkü.
Abi okçu da kalkanı var ama okçu okçu kapışması yapacağız biz burada.
Ah, cirit bitti. Onu soktu lan öyle.
Bak bak ya, haksızlık yapıyorsun ya. Ya gerçekten bak.
<laughs>
Ya minicik bıçağım var ama benim.
Sanki dur o zaman neyse. Öldü.
Ya bak, bu yaptığın resmen adilikti. Bunu kabul et.
Dur dur.
Bu yaptığın adilikti.
Change class. Change class. Okçu. Bu Protect. Okey. Şu maçı da kazanayım kanka. Dur. Kılıçsız şey kalkansız geliyorum kanka.
Yalancı pislik.
Cidden ama.
Bak elinde hala kalkan var ama.
Bir dakika. Şunu bir atayım. İçimde kalır yoksa. Abi sen de orada durursan ben nasıl geleceğim sana? Bana diyor bir de.
Bak yine kalkan çektin ama. <laughs>
Oho.
Oo abi ses çok yakınlardan geldi.
Ya şu yıkanıp aşağı iner misin?
Aşağı indi bana öldüreceksin.
Kılıç, küçük kılıç vs küçük kılıç hadi. Yoksa okun bitmesini mi bekleyeyim?
Kaçarsan atmam ki. Bak verim böyle.
Oo, oğlum ok gözüküyor şu an. Mermi yeri yok.
Bak ne kaçıyorsun?
Mermi yeri arıyorum şu an bir dakika.
Abi bunlar alınmıyor değil mi ya? Abi. <laughs> Gel buraya. Seni küçük cimcime.
Mermi yok ya.
Tam aşağı indim ya.
Tam bak kalkanı çek bıraktım.
Oğlum niye fıtı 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 koşuyor? <laughs> Topu da vurdum. Koşuyor oğlum.
O kılıcını durdurdum.
Oğlum fıtı fıtı gelmesene lan. Ya bak. <laughs> Okuyayım lan ben.
Ya. Ya bak yine adilik yaptım. Yine adilik yaptım.
Kanka şimdi geliyor.
Ben okçuyum, sen kılıççısın ama.
<laughs> Hadi rematch hadi.
Küstüm ben bana.
Hadi. Ok seçtim ok.
Sana güveniyorum.
Hadi ok.
Sana güvendim.
35 mermim var ama.
Ne?
35 mermim var ama.
35 mermi. Sanki hazır satayım.
Ekstra mermi aldım hacı.
Neredesin lan?
Oha, <laughs> kafamın üstünden geçti.
Ay.
Hop. Ya düzgün yerden gel ya.
Hı?
Nereden gidiyorsun? Ona.
Oo! <laughs> Gibi ürünü deştim.
Gel şuraya ya.
Abi okçuyum biliyorsun değil mi? Arkadan fıtı fıtı dolaşmak benim işim.
Sanki ben kılıççı mı satayım?
Ay ay ay, vurdu vurdu vurdu. Oh my god.
What the fuck?
My god. İşte abi okçuyken beni durdurabilmen çok zor. Kılıççı olunca iki kılıç darbesiyle avlıyorsun. Ama okçuyken bak işte zor.
Kanka kılıç birisi kılıçla da yenir lan.
Ya kılıç vs kılıçta demiyorum çünkü kılıç hakimiyetim çok az ama okçuluk benim göbek adım. Neredesin lan? Abi göremiyorum. Ananı gibi. Ya. <laughs>
<laughs>
Ya iki kere vurdum. Ya bu yaptığın ne abi?
Oo.
Bu yaptığın ne şimdi?
Abi ne yapayım, arkamdan görsek.
Yani bu yaptığın gerçekten komik mi sanıyorsun?
Ya dibine gelip ok mu sıkayım, daha çok korkarsın.
Oğlum en azından arkandayım de. Neyse ben
Hadi hadi düzgünce köprüye gel. Köprüden ayrılma.
sana güvenmiyorum. <laughs> Anlasana. Oyuncağın değilim. Abi beynimin dibinden geçti. Yemin ediyorum beynimin dibinden geçti. Oho! Abi çok yakınından geçti.
Tuttun mu?
Ha? Aa!
Aa.
Aa! Aa! Acıdı. Abi merdiven şov mu yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz?
Oo.
Abi.
Ne oldu lan?
Red mi açtı lan? Oğlum arkamdan vurdum, şeyimi bozdun. Konsantrasyonumu bozdun. Yoksa ben sana bilirdim yapacağımı.
Gördük yapacağını.
Gördük yapacağını ha. Bunu dedim mi?
Şu an nerede olduğunu. Vır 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 etti lan.
Ay götüme girdi. Çüküme girdi.
<laughs> Başka yerlerine de girecek bu ok, merak etme sen. Oho! Abi kulağımı kesti.
<laughs>
Yemin ediyorum kulağımı kesti bak.
Yeter. Vurabilir miyim? Alo ses. Onunu bacını dedin adı gibi. O ne lan öyle?
Abi işte buyuz ya. Ne oldu? Arkadan vurmayınca böyle yerlerde köpek gibi sürünüyor.
Ne az önce ölen ben miydim?
Az önce ölen ben miydim diyor. Abi çok yakın mesafeydi o. Gel ya, yine gel ya.
Evet az önce.
Ne olacak ya? Yakın mesafe olsa ne olacak ya? Senin gibi eziklere yenilmem ben. Bak bak yine kılıç almış geliyor. Bak yapma şunu.
Yakın mesafe geldi.
Oo!
<laughs>
Aha! Ne oldu? Ne oldu? Adamdı.
Kanka hadi şey değiştir, class değiştir.
Abi deathmatch, deathmatch. Jungle'da dot. Mızrakçı.
Ya ben seçemedim. Change class.
Mızrakçı seç lan.
Yok acı ben başka bir şey seçtim. Neyse şunun yapışalım.
Abi. Ya! Ya bak yine adillik şekilde.
E sen az önce yapıyordun ya. Koşu attım var ya.
Abi adi şekilde arkamdan vurdu ya.
Havada yakaladım. Önünden de vurdum hacı da var yani.
Abi onu ben kaçıyordum yani merdivenden değil mi? Aha mızrakçı.
Hadi bak. Ben bunu sevdim hacı.
Nesin?
Görürsün. Where is you?
Köprü. Oh my god.
Onun kaçarken de vuruyor pezevenk.
Çok. <laughs> Neredesin lan?
<laughs> Yorulana kadar yaparım.
Hayır.
Aha kılıç kaldı. Oha.
Ya bak yalancıya bak. Kılıç kalsaydı.
Aha.
Abi kaç kere vuracağım ben sana?
Oha!
Oo, oo, beyin patladı. Beyin patladı.
Oğlum ne yapayım, canım yoktu. Şimdi gel ama.
Oğlum sana 10 kere vurdum lan. Nasıl beynin yok? Doğru kanki, sen de <laughs> beyin yok ya.
Komikmiş ha.
Oh my god. Go what? Abi sana sürpriz saldırı yapmazsam ölürüm.
Bu muydu lan sürprizin?
Anam aşağıda geliyor.
Onunu.
Abi. Ah be.
Oh! Kol koptu.
<laughs> Maç.
Remaç remaç remaç.
Evet aç. Jungle'a at.
Bana pendik pendik pendik.
Abi çenk ne yemedim ya. Neyse. Olsun. Ama çok eğlenceli geçiyor <laughs> benimle rağmen.
Ama harika bir şeydi.
Abi adam ev dumanı attı. Ev dumanı altı. <laughs> Neredesin lan?
Ya oraya geri gidemiyoruz mu ya? Geleceksin yine aynı yerdeyiz.
Bir dakika durur musunuz? Lütfen. Lütfen bak. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İvmeyi almam lazım bak. Bak o ivme çok önemli. Oo ama ayıp. Bir dakika. Chain class.
O kafa kop kop kop. Oha! O nasıl bir kafa kopuşu? Lölölölö. Ne oldu lan, hani okta okta bir şey diyordun bana.
Hı?
Hani ok ok bir şey diyordun bana.
Ya bir ok biteli yıllar oldu.
Kobra gitmiş ağır zırhlam sen gibi bok yapabilecek. Bak bak kafana gaz atıyorum bak.
Neredesin lan?
Bak tam olduğun yere gaz attım, görüyor musun bak. Tam böyle atıyorum gazı. Hop gaz. Görüyor musun?
Gel lan yumruk.
Yumruk nasıl geçiyoruz?
4.
Ha?
4 4.
Hadi.
4 dedim lan, geri demedim. Allahu Ekber.
Ama sen ağır zırhsın ki saymam.
<laughs> Aa tekme attı. Aa tekme attı.
Yumruk! Yumruk! Beni yumruğumda atar. Benim lanet olsun pislik. Senin lanet. <laughs>
Oha, yumrukla kafa koptu.
Abi kafa koptu. Bacağına dirseklerine dirseklerine.
Abi.
Baldıra baldıra. Abi dua et.
Sen ağırsın, ben ne yap?
Belden aşağıya daha kötü vurmadım. O bu değildi, kafaya nasıl çaktım? Beynin nasıl koptu lan? Abi beyinsizdim biliyordum ama bu kadar da değil ya.
Komik güzel ki.
Yumrukla adamın beyni.
2 metre öte uçtu lan. Of.
Ya.
Aa, ben beklemiyordum.
<laughs> Beklemediğin yerden vur kanka derlermiş. Ya. Ya zamanlama kötü ya. Neyse yeter bu kadar gençler. Daha sonrası bakarız işte.